Bugün ee, buradayız, böyle bomboş bir evdeyiz değil mi Ela?
Evet.
Ve yanında Ela var. Şimdi Ela'nın tablet, Ela'nın telefonunu da göstereceğim bir saniye. Evet arkadaşlar, Ela'nın telefonu da bu şekil. Ee, Ela bir böyle bize göstersene. Bakın arkadaşlar, Ela'da da hiçbir şey yok değil mi Ela?
Evet.
Evet, şimdi ben kendi kime döndüm. Şimdi arkadaşlar söylüyorum. Evine en güzel her şey pembe. Evinde her şeyi pembe yapan ve en güzel yapan kazanır oynuyoruz Ela'yla. Değil mi Ela?
Evet.
Ve arkadaşlar ya çok sevinçliyim çünkü yarın benim doğum günüm bir de.
Evet.
Evet arkadaşlar şu anda bakın hatta.
Ama ben sevinçli değilim şu an arkadaşlar.
Evet çünkü kıskanıyor.
Kıskanmıyorum. <laughs>
At at.
Tamam, hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Gerçekten.
Oho, Ela başlamış bile arkadaşlar. Ela'nın ilk başlama şeyi yatak tabii ki de. Şimdi pembe yatağım, ha, çok güzel bir tane yatak buldum. Bu arada arkadaşlar odaları tek kişilik yapıyoruz değil mi Ela?
Evet.
İlk önce bir boyasaydın keşke. O benim bayağı bir pembe şeyim varmış lan.
<laughs>
Ben bilmiyordum. Şunu ben banyoda kullanacağım. Çok güzel oldu banyo.
Ben çoktan başladım.
Ben de başladım.
Bu ara e, şey Ece.
Ece mi?
<clears throat>
Evet arkadaşlar, Ela benim kardeşimle bayağı bir oynuyor. Ece, Ece, Ece kardeşimle. Değil mi Ela?
Evet. <laughs>
Ela, Ela, ay Ece, Ece diye <laughs> alışmış. Ben de Ela, Ela diye alıştım valla.
Evet ya. İsmi, isimlerimizi yanlış söylüyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim ailede öyle bir şey var.
Evet.
Anneannem bana Ece diyor. Ela'ya Elif diyor.
Elif değil. Ece. Bana Ece diyor, sana Ela diyor.
Ha evet. Bana öyle diyor bazen. İşte anlamıyorum. Neyse hadi devam edelim. Ben zemini böyle yaptım.
Ben odayı bitirdim.
Ha, odayı bitirmiş lan bu.
<laughs>
Şimdi buranın zeminini böyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar Ela'nın şeyini çekiyorum bir saniye. Evet arkadaşlar bakın Ela'nın yatak odası bu şekilmiş. Ee, böyle yani. Evet arkadaşlar şu anda yine bana geçti.
Tamam.
Ben zemini yapmışım biraz kör bir. Arkadaşlar ben şu anda çok gerideyim.
Sen şu an odalarda mısın?
Ben şu anda yatak odasındayım. İlk odayı yapıyorum. Kıyafet olarak bu var pembe.
Ha.
Kıyafet şeyi olarak. Başka pembe bir tane var da, ha bakın bu var da bu çok göz alıcı oluyor yani. Bakın şuradaki anam.
O pembe değil. Şu olabilir.
Şuradaki çok göz alıcı olduğu için yapmıyorum.
Şu olabilir mi? Şu pembeye benziyor.
Ama hep altın olmuş. Ela hep altın yapmış banyosunu ya.
Ya bu ara benim pembe bir şeyim yok ya. O yüzden böyle yapmazdım yoksa.
Tamam.
Benim pembe bir şeyim yok.
Benim pembe bir tane rafım var da sığmıyor. Ha sığdı.
Başka elimden gelen bir şey yapamam yani.
Burası güzel oldu.
Elimden bu kadar geliyor yani. Ben ne koyacaktım ben?
Olmadı.
Yok koyayım. Benim her şeyim şu an şey altın.
Şu. Hı. Evet arkadaşlar, Ela sadece altı iş yapıyor. Şu an.
Çünkü benim pembe bir şeyim yok. Ne yapayım abi?
Oha, Ela pembe perde buldum.
Bakayım. Ya ben ben onun de, be, başka perde koymayacağım değil mi?
Hı.
Ben iki tane koyacağım. Birisi ondan, birisi değişik.
Ben de bir tane de bundan var. Aslında bunu da koyacağım. Ama bu sende yok.
Ne? Bakayım. Evet, bende yok.
Ben pembe beyaz bir şeyler yapmak istiyorum. Bence güzel oldu benimki.
Sade, sade de yapabilirsin. Biraz pembeye benzer.
Hı? Yatağıma azıcık iş yapacağım. Farklı yapacağım. Eğer başka yatak bulamazsam bunu yapacağım. Bu yatak olmaz, bunu Ela kullandı değil mi Ela?
Evet. Ben.
Zaten bunun tavanı çok yüksek ya. Azıcık şunu şöyle yapsam.
Yo. Şimdi bir sorun çıktı.
Ne oldu?
Bak şimdi. Tuvalet kağıdını sığdıramıyorum.
Aha. Arkadaşlar bir saniye Ela'nınkini çekeceğim. Evet arkadaşlar, Ela'nınki de bu şekilde. Ela, Ela'nın tuvaleti bu şekilde. Ben daha hiçbir şey başlayamadım ya. Evet arkadaşlar, ben yine kendime döndüm. Ee, şimdi başka ne yapsam ben ya? Aa, yatak yatak. Ben yatağı görmedim. Daha demin yatak diyordum, sonra hemen unuttum. Bakın ben ya da bunu koyacağım. Çünkü başka koyacak bir şey yok. Benim pembe vallahi yatağım var. İşte. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? En şanslı benim herhalde.
En şanssız da benim.
En şanslı ikinci sensin.
Evet, ağlamak istiyorum.
Niye?
Başım dertte.
Ama eğer pembe eşyan yoksa pembe olmayan da kullanabiliriz. Ana evet, öyle bir şey var.
Gerçekten mi? Mesela ben.
Ben de öyle bir şey yapabiliyorum.
Ben hep bu çiçeği mi koyacağım? Başka çiçek daha.
Yok ya, bunu falan koymayacağım arkadaşlar. Şimdi ben de e, salona geçtim. Salon.
Ben salonu yapmadım.
Salonu, salon.
Bu ara ben senden daha ilerideyim. Söyleyeyim.
Yani.
Ben şu an mutfaktayım.
Yani ben de birazdan mutfağa geçeceğim.
Ben geçtim.
Evet arkadaşlar, Ela da mutfağa geçmiş.
Bu salon için fazla kötü ya. Yani bu salon için kötü.
Ben salonu yapacağım birazdan. Çok az kaldı. Dolabı doldurmak var mı?
Hı?
Dolabı doldurmak var mı?
Nasıl yani dolu?
Dolabı doldurmak. Do Tamam, ben dolduracağım.
Evet. Ama pembe şeylerle.
Evet, ben pembe şeyi çok biliyorum yani.
Bence bu güzel oldu ya. Çok kötü olmadı. Arkadaşlar Ela şu anda bayağı ilerlemiş ya. Ben ona bakıyorum bazen. Ananı pembe şey.
O pembe pasta. Bu olur mu?
Hı?
Bu pasta.
Aa, sayılmıyor çok.
Ya. Bu pembe.
Ama o sayılmıyor.
Pembe.
Yok.
Pembe bir kere. Tam çöpe.
Tam değil. Arkadaşlar sadece bunları bulabildim. Maalesef ki bir tane beyaz kullanmam lazım.
Şunlardan da alayım.
Ya çok abartılı bir olmayan, abartılı, çok abartılı olmayan bir tane şey alacağım pembe. Ya bunlar çok abartılı ya. Ben maalesef yine bunu kullanacağım. Ee, şimdi arkadaşlar böyle bir şeyler koyacağım işte. Şömine koysam pembe değil.
Hı. Senin
Aa durun, valiz koymadım. Valiz, pembe valizim var benim.
benim yok.
Senin var ya.
Yok.
Kızım bundan var ya.
Aa doğru. Ama o pembe mi?
Evet. Açık pembe. Benim iki tane valizim var pembe. Aklıma pembe yapınca şey geliyor ama Barbie girl.
Bak. Bak.
Ana. Ama o kırmızı.
Aa evet.
El arkadaşlar bula bula sadece kırmızı şeyi bulabilmiş. Kırmızı şey neydi? Aa ben pembe yastık buldum.
Bakayım.
Bunları buraya koyacağım.
Aa ben ben de hiçbir şey yok.
Vardır vardır.
Aa. Oh.
Ne oldu lan? Ela gülüyor, bir şey olmuş. Ne oldu?
<laughs>
Ela niye o iğrenç şeyi kullanıyorsun?
O iğrenç değil.
Dolabı.
<laughs> Bir şey oldu ki. Evet.
Ha Ela bu arada sen de yastık olarak şunu, bunu kullanabilirsin.
Aa doğru. Ben nereden düşünemedim bunu? Benim ya şu an çok kötü bir durumum var.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Ya neyse. Ya ama maalesef.
Ya neyse. Dedikten sonra Ela.
Ee, Ya.
Abi pembe ış, pembe ışığım yok.
Her şeyi çöpe atmak zorundayım.
Ne oldu?
Sola.
Salon onun adı gerçekten.
Ya.
Ne oldu Ela?
Hmm. Bir şey.
Ela ne oldu söyle. Meraklandırıyorsun bizi. <laughs> Ela ne oldu?
Ece ne oldu? Çok önemli bir şey oldu.
Ece mi? Arkadaşlar bu yine beni karış karıştırıyor ya. Kızım benim kardeşimin adı Ece.
Hmm. Sen de beni bazenleri karıştırıyorsun.
Evet ben de Elif diye bazen karıştırıyorum.
Yok Ela. Sen?
Sen Ela'sın ya zaten.
Ben tuttum.
Tabii ki de pembe bir çiçek. Azıcık böyle yeşil eklesem. Ha yok. Yeşil eklemeye gerek yokmuş. Azıcık şunlardan falan koysam. Pembeleşiyor bayağı. Ben şanslıymışım biraz ya. Çok da değil ama biraz şanslıymışım.
Ben de biraz şey.
Oha bu ne? Arkadaşlar bir şey yapmaya çalıştım. Öküz kadarmış. Şimdi hemen Ela'nınkini çekiyorum. Evet arkadaşlar Ela'nınki bu şekil. Burası mutfakmış.
Daha orayı boyamadım. <gasps>
Buralar. Evet arkadaşlar ben böyle birkaç tane daha saksı ekledim ya çok mu abartı oldu? Bence bu çok abartı. Bunu da atacağım. Bunu da atacağım. Bunu koysam bence güzel olur.
Yok. Arkadaşlar çok üzücü bir şey oldu.
Evet Ela'nın şarjı bitmek üzere.
Evet.
La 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 la.
Ya. Gülme ya Allah Allah.
Gülmek değil ki o. Sen diyorsun ki şarkı söylüyorum. Ben söyleyemez miyim? Şu anda arkadaşlar bunu koyabilirim.
Yok. Hemen şuraları iki dakikaya
Pembe hiçbir şeyim yok burada. O yüzden bunu koyacağım. Biz bu arada arkadaşlar buraları boyamadık. Burayı böyle boyasam. Ela bu sayılıyor mu?
sayılıyor. Pardon sayılmıyor.
Niye? İçinde pembe var. Hem de çok pembe var.
Tamam peki.
Ben biraz erkek gibi konuşmaya başladı.
Ela peki bu pembe sayılıyor mu?
Sayılmıyor.
Sayılıyor bak. Bu açık pembe.
Sayılmıyor.
Sayılıyor. Aa Ela bu pembe sayılıyor mu?
Bakayım.
Bak içine pembeler.
Sayılıyor.
Sayılıyormuş da. Ama masa koymadık.
Bana niye soruyorsun bu arada?
Sana soruyor. Bunu koymuştuk, yine bunu koymak zorundayız.
Bence çok
Aa pembe sandalyem varmış.
Bence güzel oldu. Bakın.
Ela gösteremiyorum şu an. Bekleyen arkadaşlar, Ela'nınkini göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar Ela'nınkinin şarjı bitti. <laughs> Ela telefonu şu anda işkence yapıyor. <laughs> Üstüne basıyor. Üstüne basıyor. Üstümden geçti telefonum. Manyak. Telefon üstümden geçti ya. Telefona basıyor valla. Telefonun Ela'dan çekeceği var. Şimdi buradan da arkadaşlar pembe şeyler seçelim. Ne yapıyorsun be? Allahu Ekber. Ah! Bir de gülüyor. Ah! Sonra arkadaşlar ben pembe olan her şeyi alıyorum. Kırdı telefonu. <gasps> Oha telefon. Ela telefon. Arkadaşlar telefon kırıldı. Bir de gülüyor. Annesi annesinin telefonunu kırdı. Annesinin eski telefonunu kırdı. Ne yaptın Ela? Arkadaşlar telefonu kırdı. Neyse. Bir de hala üstünden geçiyor. Kırdıktan sonra hala üstüne geçiyor. Kuku filan diyor bu. Bu şımardı. Arkadaşlar bu şımardı bir saniye. Evet arkadaşlar şımarması durdu. Ee, şimdi biz bunları yerleştireceğiz. Hala tekmeliyor. Şimdi azıcık yiyecek yapıyoruz. Bence bu azıcık pembe sayılıyor. Ela bu arada telefonun bir suçu yok, farkında mısın?
Telefonun suçu var.
Ne?
Ekmek koysam bir şey olmaz herhalde.
Ne?
Ekmek koysam bir şey olmaz.
Hayır olur.
Ekmek yiyebiliriz. Ejder meyvesi alacağım şunun içinden.
Şunu yiyebilirsin. Aa, öyle oluyor muydu? Bu arada sana bir şey göstereyim mi?
Ne oldu?
Ee...
Bak. Kopya çekiyor burada, bakıyor.
<laughs> Kopya çekmiyorum.
Bir tane şeker alayım.
Şundan da alabilirsin.
Neydi?
Ver.
Bekle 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 şundan bir, bir tane daha ejder meyvesi. Neyden alabilirim? Ama onun içi pembe değil bak.
Yine de pembe.
Tamam, Ela pembe sayıyor arkadaşlar.
Onu nereye koy biliyor musun? Buzdolabına koyma da nereye koy biliyor musun?
Ben buraya koydum koydum. Arkadaşlar bunlar azıcık daha pembe. Değil mi Ela pembe?
Bu pembeye benzemiyor.
Ela Allah aşkına. Bak ton uyuyor.
Hayır uyumuyor.
Uyuyor, inatçılık etme.
Bu şu uyumuyor.
Uyuyor bu arada.
Yok uyumuyor.
Bu azıcık e, koyu pembe. Koyu pembe. Evet arkadaşlar, Ela'ya tekrardan renkleri öğretmeye geliyorum.
Merhaba, bu hangi renk?
Onu gerçekten ben de çok şey.
Bu tar rengi tar.
Ten rengi değil. Kel rengi dedi. <laughs> Kel rengi dedi lan.
Telefon seni kıracağım.
Kırdı vallahi.
<laughs> Bir daha da çalışma.
Arkadaşlar bir daha da çalışma diye dövdü.
<laughs>
Bir de
Bir daha da bu ülkeden git, dışına atacağım seni.
ee,
Ülkenin buraya atarsam kırılır mı acaba?
oha ne oldu?
Buraya atarsam kırılır mı?
Kırılır.
Atmayacağım.
Kırılmaz deseydim atar mıydın?
Videoyu burada oldu.
Ela ne yapıyorsun?
<laughs>
Oha. Ne yaptı lan? Ne yapıyorsun Ela? Arkadaşlar bir de gülüyor. Telefonu camdan aşağı atıyordu neredeyse.
Atıyorum.
Atma.
Atıyorum.
Atma.
Atıyorum.
Üç, iki, bir.
Oha ne yaptı? Arkadaşlar telefonu kırdı. Arkadaşlar telefonu kırdı.
<laughs>
Telefonu kırdı. Bu sefer gerçekten kırdı telefonu.
Evet, kaldım. Anneme söyleyeceğim.
Neyse arkadaşlar biz yapmaya devam edelim. Şu anda terliği fırlattı.
<laughs>
Şimdi hala telefonu dövmeye çalışıyor bu.
Bir daha da ölsün bu.
Şimdi arkadaşlar bu bizim en kötü videolarımızdan biri olabilir. Bakın bu pembe.
Atıyorum, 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 atıyorum.
At.
Bu arada pembe şeyim var, pembe tuvaletim var mı diye bakabilir miyim?
Pembe tuvaletim yok benim. Pembe tuvaletim yok.
Mor olsun.
Mor olmaz.
O zaman
Pembe küvetim de yok arkadaşlar.
altını koy. Ben atıyorum.
At.
Atıyorum.
Tamam at. İstiyorsun.
Attım.
Ah.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar bunun telefonun bundan çekeceği var. Arkadaşlar banyo biraz böyle olmak zorunda.
Git. Bir daha da gelme. Gözüm görmesin seni.
Buraya birisi işemiş artık. Bakın arkadaşlar buraya birisi işemiş.
Benimkini e, arkadaşlar benimkini diğer videoda göstermek zorundayım. Benimkinin şarjı bitti. Bir de bozuldu hatta.
Evet. Evet Ela kırdığı için.
Pat yapıyorum. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar bu ikide bir telefonunu atıyor ya. Çok da sert atmıyor. Kıyamıyor herhalde yazık.
Bir. Bu kadar gerçekten bu sefer çok.
Ne bekle.
Bir, iki, üç.
Oha Ela ne yapıyorsun? Yeter Ela yeter yeter. Artık vallahi çekmeyeceğim. Artık vallahi bir çıt çıkarsa çok kötü olacak.
Abi sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun burada?
Pembe bir şeyler arıyorum ama yok.
Ha ha ha, her şey sade.
Hı hı. Senin odandan daha iyidir. Pembe buldum. Bu da pembe sayılıyor.
Hayır, çöpe at.
Sayılıyor bu arada bu.
Hayır, sayılmıyor.
Açık pembe.
Açın.
Eğer sende de varsa sende de sayılıyor bu.
Ece, bu benim dolabımın aynısı.
Ama ben kendi kafamda koydum. Bir de benim adım Ece değil.
Ne?
Ya kızım sen benim adımı bilmiyor musun? Evet arkadaşlar küçük bir sinir krizinden geldim. Sesim de kısık ha. Bunu azıcık aşağı indirsem. Bunu koysam.
Ela hala telefonuyla uğraşıyor.
Bir, iki, bir.
Daha daha videoda çekmeyeceğim. O sesini kısıyorum. Hmm. Bu nedir arkadaşlar? Aa, ne buldum?
Şimdi gerçekten atacağım. Gerçekten bu arada.
At.
Atacağım.
At bana ne?
Atacağım gerçekten bu arada.
At. Benim telefonum değil.
Terliğim, terliğimin içine atıyor. Bir, iki,
Terliğim. Atacağım mı?
üç.
Aa, vallahi attı. Ama bu sefer yumuşak attı.
Sert atıyorum.
Telefonu kırdıktan sonra yumuşak attı. Yine yumuşak attı bence.
Arkadaşlar bu sefer gerçekten e, kırıyorum.
Hadi kırıyoruz.
Gerçekten kırıyorum bu arada.
Yani. Ben de pembe yok, o yüzden bunu koyacağım.
Yasak.
Değil, eğer pembe elinde yoksa koyabiliyorsun.
Atıyorum. Bir, iki, üç.
At. Çok bir şey oldu.
One.
Bunun içi, e, bunun dışı mor ama içi pembe.
Bugün delirdim.
Ela, bunun içi, e, bunun dışı mor ama içi pembe sayılıyor mu?
Salı, sayılıyor.
Tamam. Havlular sayılıyor herhalde.
Evet sayılıyor. Bu, bu da sayılıyor. Bak şu da sayılıyor.
Bunların ucu pembe.
Sayılıyor. Bir e, şu da ya, şu da ver.
Verme. Evet, şu an arkadaşlar tablet Ela'da.
<laughs>
Daha paralı bir şey. Ela o pembe değil, onu koy.
Evet pembe değil, yanlışlıkla aldım zaten.
Sakın pembe saç boyası alma. Hayır, onları alma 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 alma.
Ay.
Ha, tamam tamam ver ver ver. Tamam ben anladım.
Bak bu da pembe.
Arkadaşlar
<laughs>
ojelerden pembeyi seçeyim. Ojelerden arkadaşlar pembeyi seçtim.
Bana da ver azıcık.
Hı.
Arada bir bana da.
Ama bu benim şey challenge'ım şu an. Sen de kendi telefondan yaparsın.
Bay bay. Yasak şu an.
Hı?
Şu an şarjı bitti.
E tam doldurunca yaparsın. Arkadaşlar bakar mısın? Ela sayısına bayağı bir şey yap.
Bay bay. Arkadaşlar ben gidiyorum.
Gitme gitme, tamam tamam yaptıracağım, gel. Gel tamam yaptıracağım. Gel tamam yaptıracağım arka. Arkadaşlar öyle bir atlayarak geldik öküz gibi.
Geri atlayayım mı arkadaşlar?
Hayır. Bir daha atlasana telefonun gibi.
Tamam.
Tamam tamam hadi gel. Öküz gibi atladım. Evet arkadaşlar benim de evim bitti. Şimdi hemen bakmaya geçelim. Burası arkadaşlar benim yatak odam da.
Sen neredesin?
Ben buradayım. Üstüm pembe değil ama olsun.
Pembelikleri var azıcık.
Bir saniye arkadaşlar hemen bir şey yapıp geliyorum karakterime. Ve evet arkadaşlar üç, iki, bir.
Neden?
Wow, çok güzel oldu. Ela'nın bunu beklemiyordum. Ela'nınkini de arkadaşlar başka videomuzda yayınlayacağız. Bay bay.